Arkadaşlar bugün zengin fakir modu oynayacağız Minecraft'ta. Ben zengin olacağım, Atakan fakir olacak arkadaşlar. Şimdi başlayalım oyunumuza. Size bir kendimi göstermek istiyorum. Ben Ghost Rider'ım, biliyorsunuzdur filmimizde.
Ben de fakir adamım, hatta göstereyim.
Ghost Rider'ım. Benim skinim Ghost Rider arkadaşlar. Bir Atakan gelince görebilirsiniz. Bu arada MCP Master yüklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada çok güzel şeyler oluyor. Atakan'a gitme falan filan var arkadaşlar. Burada uç falan var. Serverda olduğumuz halde. Ve şimdi başlayalım arkadaşlar.
Eyüp intihar edeceğim.
Hayır, internet. Ve başlayalım arkadaşlar hemen.
Bir dakika. Dondur oyunu. Dondurdun mu? Dondurdun mu?
Hı.
Devam mı ediyor?
Hayır, devam ediyor. Ve evet arkadaşlar başlayalım.
Devam. Dondur oyunu.
Niye?
Abi ikimiz de kendi evimizde başlayacağız mı? Sen nereye gidiyorsun?
Sen başladı, boş ver sen. Evet arkadaşlar başladı.
Ay, çok fakirim. Çok fakirim. Öyle fakirim ki artık yatak.
Oyunumuz başladı arkadaşlar.
Yatağımda full diken var.
Ben oyunda zenginim tabii.
Eyüp sus abi, bir doğru düzgün izlesinler. Çok fakirim ya. Anca bir tane dükkanım var. Kaç gündür de kimse bana gelmiyor. Artık ta evin borçlarını ödeye ödeye hiç param kalmadı.
Lan abi.
Ah. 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 Bu dükkandaki bir şey yedi. İki ekmeğim var sadece dükkandaki bir şey yediğimde de sahibi beni kovuyor. Böyle de aç aç bekliyor.
Abi ya ne yapacağım ben şimdi?
Birazcık dışarı çıkayım da.
Benim de karnım aç.
Oğlum konuşma, çocuklar bir doğru düzgün seyretsin.
Ne yapacağım ben? Hayır abi ben de sen de konuş. Ne yapacağım ya? Benim karnım aç. Burada da market yok ki. Bir yukarılara bakayım.
Aa, buraya zengin birisi taşınmış.
Acaba nasıl yapacağız? Çok zor. Gidilmiyor yukarı. Bir aletim vardı. Çok zenginler için satılıyor. Ah, buldum. Market buldum. Sonunda.
Ama ayakkabım vardı anne. Evet. Çok güzel.
Sonunda buldum. Elma almam lazım büyülü.
Aa, kaçın. Kilitledim, çık çık çık.
Ben elma almaya geldim.
Beni öldürme. Öl.
Sadece para ve para istiyor. Ay, elma almaya geldim.
O elindeki elmaları bana ver. Elindeki elmaları verirsen sana satış yaparım. Gel. Gel bakalım. Beni öldürme.
Öldürmem, öldürmem. Neler varmış burada?
Kaç tane alacaksın?
Bugün bir 64'lük alayım abicim.
Ne alacaksın? Bir 64'lük.
Evet.
Bir 64'lük elmas lazım.
Tamam, hemen getiriyorum. Yanımda.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Gidiyorum evime. Zengin evi benimki.
Ben hiç onun kadar zengin değilim. Biraz hava alayım bari.
Üzülme Atakan Cakıtı, üzülme. Bir gün sen de zengin olacaksın.
İçeride hiç de nefes alamıyorum zaten. Her yeri kapalı.
Bir 64'te kalayım.
Her yeri kapalı. Vantilatör de yok.
Tamam.
Of. Bu. Keşke doğru düzgün param olsa da bu kendime vantilatör alsam.
Getiriyorum, getiriyorum parayı arkadaşım.
Vantilatör alsam keşke kendime. Ama sadece iki ekmeğim var. Dükkandan da bir şey yiyemem. Zaten erzaklarım çok az.
Ben sana yemek de getireceğim, merak etme.
Yemek getirme. Bir 64'lük yeter. Ne verdin bakayım. Tamam, alabilirsin bir 64'lük.
Aldım gitti arkadaşım. Şimdi ben onu yiyorum.
Hadi. İyi günler sana.
İyi günler, iyi günler. Sana da iyi günler.
1, 2, 3, 4.
Şöyle bir evine bakabilir miyim arkadaşım?
Bakabilirsin. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 110, 120. Oo, vantilatör alabilirim.
Adamın chest'inde sadece iki tane patates var. Bir baktım da.
Baksana herkes benimle dalga geçiyor.
Abi dalga geçmiyorum ki.
Öyle fakirim ki herkes benimle artık dalga geçiyor. MCP Master'ımı şöyle alayım.
Evet arkadaşlar, beğeniyorsunuzdur inşallah oyunumuzu.
Bari gideyim de başka bir köye bir şeyler alayım. Çünkü eşyalarım artık çok az eşyam var. Üf. Vantilatör yok mu abi ya sizde? Vantilatör.
Hadi. Hadi
Aa, vantilatör buldum. Yok, vantilatör değilmiş. <laughs>
Bana yemek koydun mu?
Hiç param yok.
Hı.
Fakirim.
Sana elma getiriyorum kankacığım. Hem de 64 tane.
Aa, satın aldım.
Tamam, acele etme.
Hayır ya.
Önce bir çıkacaksın. Önce sana anlamıyor. Önce
Evet arkadaşlar, yeniden söylüyorum. MCP Master yüklemeyi unutmayın. Çok güzel bir uygulama.
Tamam.
Değil mi Atakan Bey?
Bir tane vantilatör alayım.
Ayağınızı
O vantilatörü de çalıştırayım. Evet, ne oldu? Ne almak isterdiniz?
Sana almak için değil, sana bir şey getirdim arkadaşım.
Hı.
Kabul.
Al, karnını açtı.
Versem bile hiçbir şey yapamam ki.
Niye?
Hiç param yok.
Ye onu, para
Paramla şuradaki gördüğüm vantilatörü aldım arkanda. Alt üstte.
vermene gerek yok arkadaş.
Şurada.
Para vermene gerek yok. Boş ver. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hiç param kalmadı.
Şimdi önce bir tutalım. Kardeşime ne yaptınız?
Bak.
Uça!
Bari gideyim de birazcık set satın alayım. Başka bir dükkanlardan.
Tam da Atakan giderken akşam olmuştu.
7, 2.
Ve yatma zamanı gelmişti. Herkes yatmıştı.
Ama Atakan yatmamıştı. Bu fakir öyle fakirdi ki dışarı çık, herkesin gözünün önüne çıkmaya utanıyordu.
Atakan uyu hadi.
Ama ben seni duyamıyorum ya.
Atakan video zamanımız geçiyor.
Ben de uyuyayım artık, sabah olsun.
Ve Atakan da uyuyordu. Çok uykusu vardı. İşini bitirmişti ve her yer karanlıktı.
Ve yatarken bile çok korkuyordu. Korktuğu için zar zor yatağına yatıyordu.
Abi niye yatamıyor? Ha, Monsters.
Korktuğu için. Ne?
Monsters yakalar diyor.
Ne?
Kapın tahtadan ya galiba. Ya da bir yer açık.
Tepem açık.
Aa, lambalar yok diye sende. Şey yapman lazım. Chest.
Lamba alayım hemen.
Bir de
Başka bir dükkandan. Fakirlerde bir sürü var. Benim param sadece bir taneye yetiyor. Bir tane lambadar alayım da kendime. Rahatlayayım. Lambaderleri satılmıyor mu? Hayır, sadece kötü bir tane meşale var. Burada yok mu? Yok.
Önce bir çıkabileceğiz.
Bari şu kötü bir tane meşale var, onu alayım.
Ama yavruma da oturlar, tamam. Önce şöyle derin. Derin. Derin şimdi. Ne oluyor burada? Şeyde bulacağım ben. Böyle oturdum da. Ben şu kapının yanında yatayım da şöyle biraz.
En kötü lambader almaktan başka çarem yok. En kötü lambader. Aha buldum. Kaç tane alayım şundan?
16.
16 tane alayım. Aymışım. Payam yetmiş.
Baksana be. Çabuk ol. Hadi çabuk ol. Atakan Beycik. Üstü de kapat. Monster. Korkuyor.
Ya.
Üstü kapat. Üstü kapat.
Ah, yeter ama.
Toprak lazım oğlum sadece. Kes şuradan işte.
4 tane.
Atakan o kadar fakirdi ki monster canavarlardan bile korkuyordu çünkü yukarısı açıktı.
Creeper gelmez inşallah.
Ve uyuma vakti de gelmişti.
Hayattan çok bıktım.
Abi bir yeri de açık unutmuşsun. Başka bir yeri açık unutmuşsun. Bir bak. Topraktan açık bir yer var mı?
Yok abi, her yer kapalı.
Atakan uyuyamıyordu. Abi level bedin nasıl korkar? Monster mı? You may not rest now the monsters. Ve sabah olmuştu. Uyuyamamıştı. Level bed.
Ah çok. Ama yine de yapmam lazım.
Sabah olduğunda ekmek patates alacaktı. Çünkü oğulları patates istiyordu Eyüp'ün. Ve gidiyordu. Ama marketin yolunu unutmuştu. Market neredeydi? Bulamıyordu marketi. Ve sonradan aklına geldi. Koşa koşa gitti. Ve geldiğinde bir baktı ki patates yoktu. Var mıydı?
Vardı. Hiç olmaz olur mu, yemek bölümüne baksanıza.
Tamam bakalım. Bak kapı kapandı.
Şu oraya bakmayın.
Şöyle değil, şöyle değil. Hah, yemek bölümüne bakalım.
Yemek.
Çocukların patates diyor da.
Tamam, bir patates, bir demir.
62 patates kaç eder?
62 mi?
Hı hı.
32 olmasın o?
Yok 62.
62.
Kaç ediyor?
8 demir.
8 demir ediyor. Hemen getiriyorum arkadaşım. Hatta sana bir yemek daha getireceğim.
Hayır hayır diyorum sana bak. Bir daha sana bir şey satmam.
Tamam arkadaşım.
Ne alacaktık biz? Ya abi satın alacağım bir şeyler.
Şöyle gideyim ben. Çocuklarıma patates pişireyim bari. Şöyle. Şöyle benim patates pişirmem lazım. Ama lavım yok. Ne yapacağım ben şimdi? Yeniden markete gitmem lazım. Tamam. Yeniden markete gitmem lazım.
Kömür alması gerekti.
Hayır, lav almam lazım benim.
Kömür.
Ha, kömür de mi var? Ve ocağı yakmak için kömür alacaktı Eyüp Bey. O yüzden...
Ama daha markete gelecek kömürler öğlene gelecekti.
Ne? Lütfen. Biraz çabuk gelebilir mi?
Birkaç dakikaya sen evine git bir geldi bile.
Ha, sağ olun.
16 tane var.
Bu arada arkadaşlar Ghost Rider'ımı göstereyim size hemen. Şöyle bir Atakan şunları çıkart, herkes baksın. Evet, Ghost Rider biliyorsunuzdur. Yani hayalet sürücü.
Kömürleri attım.
Sağ ol abicim yani.
Hepsi o 16 tanesi 2 altın.
Nerede anne? Kömür.
Attım üzerinde.
Nerede?
Üzerinde bak. İkisi onlar 2 demir. Ay 2 altın.
İki. Tamam abicim, getiriyorum hemen pişirip yemeğimi. Abicim bir de buraya merdiven yapsan, canımız gide gide ölüyor. Şey yapıyoruz da.
Yapacağım da bana crafting table lazım. Bana crafting table getirir misin?
Getiririz arkadaşım. Niye getirmeyelim? Şöyle ben bir yemeğimi pişireyim 2 dakika da.
Crafting table.
Crafting table. Table, crafting table, crafting table.
Koyarım.
Patates pişirilmiyor yalnız.
Pişmiş patates ondan.
Ha, o zaman balık pişireyim ben yani.
Eyüp henüz kara gecesi.
Şöyle eşyaları koyalım.
Ne alacağım ben? Ben unutuyorum sürekli. Ha, odun odun.
Ve
Odun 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 odun.
evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir bölümünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. İkinci bölümünü belki yarın çekebiliriz. İyi günler, iyi oyunlar. Bu arada bu oyundaki gibi zenginlere iyi de ay fakirlere iyi davranmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.
Tamam abi, biz gene devam edelim. Nasıl?